10Haber YouTube kanalından herkese merhaba. Ben Gülbin Özbey. Yanımda onhaber.net gündem editörü sevgili arkadaşım Buse Çelebi var. Hoş geldin Buse'cim. Geçen hafta bir haber yaptın. İslami yaşam koçluğu modasına değindin. Haberde ismi geçen kişi Eylem Amine Altunkaynak. Eylem Hanım'ın da ilginç bir tarzı var. İslami öğelerle yaşam koçluğunu birleştirip yaralı ruhlara şifa olduğunu zannediyor. Ya da iddia ediyor mu diyelim, bilmiyorum hangisi daha doğru olur. Kimdir Eylem Amine Altunkaynak? Önce senden onu öğrenelim.
Kendisi İslami öğelerle birleştirdiği yaşam koçluğunun videolarını çekiyor. Bu şekilde sosyal medyada yayılıyor. Toplantılar düzenliyor. Burada kadınlar ama özellikle kadınlara dair toplantılar düzenliyor ve sadece kadınlarla toplanıyor. Bu toplantılarda lüks otellerin lobilerinde, toplantı salonlarında gerçekleşiyor. Kendisinin iddiası diyelim şu yönde: Bilinçaltı temizliği, bu bilinçaltı temizliği mesela bu zaten psikiyatristlerin kendi <laughs> uzmanlık alanına dair bir şey, varlığı yokluğu, temizlenebilir, temizlenemez.
Hı hı.
Bunların hepsi psikiyatrinin konusu. Ama kendisi Miraç hakikatiyle bilinçaltı temizliği gibi çok ünlü bir şeyi var, eğitimi var. Bu
Miraç hakikatiyle bilinçaltı temizliği.
bilinçaltı temizliği. Evet, zaten en yaygın olanı bu. Bu tip şeylerle, eğitimlerle insanlarla buluşuyor.
Hı hı.
Onlara şifalandırma çalışmaları yapıyor diyelim tırnak içinde.
Peki bu ilginç bir başlık aslında, Miraç hakikatiyle bilinçaltı temizliği. Yani bunun bir derinini ne olduğunu öğrenebildik mi?
Şöyle, Miraç hakikatiyle bilinçaltı temizliğini toplantılarında anlatıyor.
Hı hı.
Bu yüzden bunlar zaten paralı toplantılar. Yani ücretini ödeyip dahil olabildiğiniz toplantılar. Fakat bunu ben ilahiyatçılara sorduğumda kendileri klasik İslam geleneğinde böyle bir şey olmadığını, yani bu tip bir çalışmanın olmadığını zaten söylüyorlar. Zaten kendisi de çakra, enerji ve benzeri kavramlarla İslami öğeleri birleştirdiği için ilgi odağı olmasının sebebi buradan kaynaklanıyor.
Hı hı.
Ama ben bunu dediğim gibi ilahiyatçılara sorduğumda bu çakra, enerji, aura gibi kavramların hani modern yeni nesil kavramlar olduğunu ve İslami gelenekte yeri olmadığını ama bunların ikisinin birleştirildiğinde, ki Miraç çok kuvvetli bir kavram İslamiyet'te, bunların ikisi birleştirildiğinde dikkat çekici bir hal aldığı için tercih edilmiş olabileceğini söylüyorlar ama asla böyle bir aura, çakra yok.
Hı hı. Belki de her kesime hitap etmek adına hani ikisi bir kombinasyonda buluşmuş olabilirler mi? Hem evet.
Evet, evet. Evet, muhtemelen öyle bir durum var. Zaten patentini de alıyor bu eğitimlerine koyduğu kavramların, başlıkların.
Hı hı.
Peki bir de Gelişim Devam Ediyor Akademisi adı altında yapıyor bunları ve sadece verdiği eğitimde bu Miraç hakikatiyle bilinçaltı temizliği vesaire değil. Çok çok ilginç konu başlıkları var. Hani senin yazında da okudum. Sonra merak edip <laughs> girip araştırdığımda çok ilginç gerçekten. Meme kanseri olay okuması diye bir şey var mesela ya da işte nasıl aldatılmazsınız. Hani kadınlara yönelik bir şey bu tabii. Bir ilginç bir şey daha var, notlarıma bakıyorum. Saygın kadın nasıl olunur?
Evet.
Evet, çok ilginç başlıklar var. Senin de gözüne çarpan diğerleri de vardır diye tahmin ediyorum.
Yani bu hangi kadın aldatılmaz? Zaten kendisi kadınların bunu sorduğunu söylediği için, bu tip şeyleri sorduğunu söylediği için videoyu çektiğini söylüyor. Ama hangi kadın aldatılmaz? Hayranlık uyandıran kadın aldatılmazmış. Bu videolarda kadının saygın olması, saygın kadın nasıl olunur videosu da buraya çıkıyor zaten. Aynı şeylerden bahsediyor aslında iki videoda da. Hayranlık uyandıran kadın aldatılmazmış. Bu videoların hiçbir yerinde hani erkeklere dair aldatmasalar mı acaba? Biraz da sorun onlarda olabilir mi gibi bir soru işareti yok ya da onlara söylenecek herhangi bir şey yok kendisi açısından.
Bütün sorumluluğu kadına yıkan bir bakış açısı.
Evet, evet. Hı hı. Aldatılıyorsa da kadının bir şeyler yapması gerekiyor mesela bu bakış açısıyla.
Nedir tavsiyeleri mesela?
Hayranlık uyandırması gerekiyor ama nasıl uyandıracak bilmiyorum. Hayranlık <laughs> nasıl uyandırılır <laughs> bilmiyorum. Çünkü erkekler saygı duyduğu kadınlarla evlenmek istiyormuş. Hani öyle evlendiklerinde de aldatmıyormuş.
Hı hı.
Kendiyle ilgilenen, kendinde kalan, çünkü bunlar yaşam koçlarının çok fazla kullandığı zaten cümleler.
Hı hı.
Bu kadınlar aldatılmıyor. Saygınlık da uyandırıyor. Fakat hani bunlar nasıl gerçekleşecek bilmiyoruz. Sanırım herhalde o toplantılarda anlatıyordur detaylarını.
Hı hı. Aynı zamanda eğitim setleri de var.
Tabii eğitim setleri de var.
Değil mi? Yani online ve offline bir şekilde bu eğitimleri veriyor zannediyorum. Hem otellerde toplantılar oluyor hem de aynı zamanda online eğitimlere de katılabiliyor. Peki bunun karşılığında bir de sertifika veriyor.
Hı hı.
Şimdi sertifikayı verebilmesi için bir yerden izin almış olması gerektiğini düşünüyorum. Emin değilim. Bu konuyla ilgili bir araştırman oldu mu?
Bu sertifikanın üzerinde iki tane damga var. Bu damgalardan biri sadece kredi kartı gibi kullanılabilecek bir kartın aslında damgası. Yani siz belge alıyorsunuz. Bu belgeleri kredi kartı gibi yükleniyor bu karta ve siz bu kartla işte kullanıp belgelerinizi, evraklarınızı yanınızda taşımıyorsunuz ve bu şekilde kullanıyorsunuz.
Hı hı.
Ama bunun bir geçerliliği yok. Bu sadece kullanışlı bir şey aslında. Diğeri ise Astroloji, yaşam koçluğu gibi alanlarda evet gerçekten insanlara sertifika veriyor ve AB uyumlu. Fakat bu sertifikayı nasıl alıyorsunuz? Lisans mezunu olmanız yeterli. Yani herhangi bir sınava tabi tutulmuyorsunuz. Zaten yaşam koçluğunun hani ya da böyle yeni çıkarılan kavramları nasıl sınava tabi tutabilirler bilmiyorum. Eğitimci sertifikası veriyorlar. AB uyumluymuş bu da. Ben bu yerleri aradım bu arada. Onlardan aldığım bilgileri aktarıyorum. Bununla da insanlara eğitim verebilme hakkınız oluyor. Ama hani daha önce hiç bu kullanmadığımız için ya da kullanımını görmediğimiz için hangi alanlarda devreye giriyor bilemiyoruz. Biz bunu kurumun kendisinden bu bilgiyi edindik. Bu sertifika dediğim gibi şu an bu bir sertifika daha var. O da Mesleki Yeterlilik Kurulu'ndan alınıyormuş. Bu da bulmuş dememin nedeni kurumlardan aldığım bilgiden kaynaklanıyor. Çalışma Bakanlığı'yla ortaklaşa yapılan bir şey. Ama o Amine Hanım'ın sertifikasının üzerinde onun damgası yok. AB uyumlu, akrediteli bir programdan, bir kurumdan aldığı belge. Ama kendisi o belgeyi insanları siz de eğitimci olabilirsiniz diye veremez. Orada ayrı bir prosedür işliyor. Ama kendisi bir sürü işini kur diye bir linki var. Bir sürü kadına işini kurdurtabileceğini, aynı şekilde eğitimci olabileceğini onların da söylüyor.
Hı hı. Peki Amine Hanım'a baktığımızda nasıl bir profil çiziyor? Yani hani hanımefendinin eğitimi vesairesi nedir?
Onu da kendi hakkında verdiği bilgilerden çıkarabiliyoruz. İşletme mezunu, bir de sosyoloji eğitimine devam ediyor.
Hı hı.
Yani ilahiyat alanında bir akademik kariyeri olduğundan hiçbir zaman bahsetmiyor. Bu arada kendisi de İslam temsilcisi olarak adlandırılmaktan hoşlanmıyor. Ama çevresindeki herkes ona hocam diyor. Sanırım bu da akademide hoca olmasından kaynaklanıyor. Videoları var çok yaygın, işte o asıl ses getiren videoları da profilini oradan biraz çıkarabiliriz belki. Lüks aracından inip otel lobisine doğru yürüdüğü, toplantı salonuna doğru yürüdüğü, asansöre dahi kendisinin basmadığı, etrafında hep insanlar olduğu, çok saygı duyulan, herkesin onun yerine bir şeyler yaptığı biri profilini çiziyor. Kendisi de zaten hani giyim ve konuşma tarzında da İslami öğeleri çok fazla kullanıyor. İslami kurallara uygun kavramları kullanıyor. Ama dediğim gibi İslam temsilcisi olmadığından bahsediyor.
Hı hı.
Fakat işte onun asıl profili diğerlerinden, yani bu son dönemlerde yayılan işte enerjiydi, auraydı, çakraydı, hani bu tip meselelerden ayıran onu bunları İslami öğelerle birleştirmesi. O yüzden bu kadar yaygın.
Hı hı. Peki Amine Hanım böyle yılda bir, iki yılda bir mutlaka bir gündeme geliyor.
Evet, evet.
Herhangi bir videosuyla ya da Sosyal medyada özellikle. Peki kendisi hakkındaki iddialara cevap verdiği bir metin, röportaj, herhangi bir şey var mıdır?
Videolar çekiyor, göndermeli videolar diyebiliriz buna. <laughs> Çünkü insanların onun hakkında bu kadar çok konuşması nedeni aslında hayran olmalarından kaynaklanıyor. Meyve veren ağaç taşlanıyor çünkü biliyorsunuz.
Evet.
Bu yüzden bu eleştirileri önemsemediğini söylüyor. Bu eleştirilerle de ilgili açıklamalarında dediğim gibi sürekli ben İslami bir temsilci değilim, o yüzden bu benim kendi tarzım diye bir savunma yapıyor. Hani buralarda çok da fazla böyle açıklama yapmaktan ziyade arabasında çektiği videolar, arkaya koyulan müzikler vesaire böyle göndermeli videolarla cevap veriyor diyebiliriz.
Peki katılımcılara baktığımızda o videolarda zannediyorum bir yerde vardı. Hani benim doktor danışanlarım da var. Hani eğitimli avukat da var vesaire. Hiç baktın mı, gördün mü? O gözle bir baktın mı katılımcılara? Ya da herhangi bir yoruma rastladın mı mesela?
Yani yorumlarda tabii ki hep çok memnun olduklarını söylüyorlar ve bu yorumların ne kadar doğru olduğunu bilemeyeceğiz.
Hı hı.
Kendileri mi yazdırıyor, gerçekten onlar mı yazıyor, bunları artık sosyal medyada çok ayırt etmek mümkün değil.
Tabii.
Ama kendisinin söylediklerinden yola çıkarak şunu söyleyebilirim. Yüksek mühendis olan danışanları var, öğretmen danışanları var. Hepsi de saygın kadın olmak için işte kadınlıkla ilgili meselelerde kendisine danışıyor.
Hı hı.
Eğitimlerine katılıyor. İşte o eğitimler bazıları online oluyor, bazıları yüz yüze oluyor. Onların da ayrı bir programı var. Ama katılımcı profillerine baktığımızda genç kadınlar çoğunlukla.
Peki yani bir taraftan baktığımızda psikiyatrinin alanına çok fazla giriliyor. Bir taraftan baktığımızda Amine Hanım'ın videolarına, eğitimlerine, sağlık alanına da çok fazla giriliyor. Yani uzun isimler, o yüzden bakmak zorundayım. Meme kanseri olay okuması nedir mesela?
Onu şöyle açıklıyor. Meme kanseri zaten olayların çoğunu dişil ve eril olarak açıklıyor. Dişil bir olay meme kanseri ona göre ve bu anneyle olan öfke problemi nedeniyle ortaya çıkabiliyor. Anneyle öfke problemini şifalandırdığında meme kanserini de şifalandırabiliyorsun. Şimdi burada hiç yoksulluk nedeniyle kötü beslenmek, stresli bir yaşam, genetik faktörler, yine yoksulluk nedeniyle check-up yaptıramadığın için erken teşhis koyulamaması gibi faktörlere hiç değinmiyor. Bence bu noktalarda tabiplerin uyarı metinleri yayınlamaları, halkı bilinçlendirmeleri gerekiyor. Aynı şekilde psikiyatristler için de bu geçerli. Çünkü insanlar yanlış bilince kapılıp çok yanlış şeylere de sebebiyet verebilir. Burada meslek örgütlerinin kamuyu uyarma görevinin olduğunu zaten hepimiz gibi ben de düşünüyorum. O yüzden bu tip şeylerle ilgili biraz daha aktif reaksiyonlar gösterebilirler. Çünkü bu meme kanseri olay okuması hani sadece anneyle Yani evet.
Değil ve bu sağlık sonuçta hani oynadığınız şey çok büyük bir şey.
Sağlık. Evet.
Aynı zamanda ama çok geniş de bir yelpazeye sesleniyor sağlık konusunda. Yani skolyoz da var.
Hı hı.
İşte meme kanseri, varis de var.
Varis de var. Evet. Bilinçaltı da var. Cinsel terapi de var.
Bilinçaltı da var. O da var.
Evet, o da var. Her şey var. Yani
Çok ilginç.
kuantum eğitimi de var. Hani fizikle alakalı <laughs> bir mesele, tıpla alakalı bir mesele. Yani her alanda, her şekilde bir şeyleri birleştirip bunların patentini alıp insanlara anlatıyor, onlara eğittiğini söylüyor. Biz aslında genel olarak böyle özetleyebiliriz bu konuyu.
Peki Buse, çok teşekkür ederiz verdiğin bilgiler için. Umarım devamı gelir bu haberler. Oldukça ilgi çekici. Eline sağlık tekrar.
Çok teşekkür ederim.
İzlediğiniz için çok teşekkürler. Tekrar görüşmek dileğiyle.